Minecraft'ın yeni bölümü ne lan? Yeni bölüm. Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş geldik, hoş bulduk. Bugün Ece ile yine servet arayışına devam edip zengin olacağız bir şekilde. İyi umuyorum. Her abone olan da Ece'yi bir kere öldüreceğim.
Hoppala.
Hoppala. Şaka şaka iki kere.
Ben oynamıyorum o zaman.
İyi, ben gidiyorum diğer köye, orada köylüleri kitapçı yapacağım, servet alacağım, zengin olacağım.
Ben. O çok nadir düşüyor, gelmeyecek.
Yok ya, çıkacak bence. Bu arada küçük bir domuz burada vardı.
Ben miyim?
Bak. Küçücük domuz koşuyor.
Aa evet, kurt yiyecek onu diye korkuyorum. Kurt var orada.
Neyse hadi bakalım Arda Deniz Yolları. <clears throat> Çuf çuf. Evet gidiyoruz. Arda Deniz Yolları'na hoş geldiniz.
İkram var mı? İkram.
Direkt gelir gelmez ikram soruyor ya. Allah'ım yarabbim.
Oğlum, yol kısa, bir an evvel ver, varacağız şimdi.
Ayrıca sen nereye bakıyorsun?
Diyeceksin ha gel. Nasıl yani?
Lan tövbe estağfurullah. Evet köyümüze geldik. Sıra buradaki köylüleri de kütüphaneci yapıp servet bularak zengin olmak. Biri ok atıyor. Yani sen güç mü yaptın okun yayına?
Yok, sonsuzluk.
Arkasından attın da böyle değişik sanki şey çıktı. Neyse köylüleri vurma. Oğlum direkt köylüyü attın ya.
Vuruldu mu?
Aga vuruldu.
Görmüyorum ki senin kafanda.
Şu adama vurdun.
Vurulmadı ya.
Bak bu adam yedi. Umarım senin yüzünden şey olmamıştır.
Geldi mi harbiden adama be, görmeden attım.
Evet. Kayıtta var. Ama kaydetmiyorum.
Ya kıyamam. Yumurta vereyim.
Bir şey diyeceğim. Hadi bakayım. Kitapçı oğlum.
Bana hiç vermedin.
Ah.
Bu oldu.
Bu zaten kitapçı. Gel işsiz bulalım.
Ha,
Hatta eve hapsetsek iyi olur. Bunların hepsinin işi var ya.
yanlış.
İşsiz köylü ya da evde köylü gördün mü? Beyler bayanlar. Hemen kütüphaneci olmanız lazım.
Merdivenden bayan.
Kütüphane olmuyorlar Ece.
Bende değişmiyorlar.
Ay kediye bak. Şurada başka bir köy daha vardı sanki. Oraya gidelim mi? Bak. Gel.
Da eve girdiler bak. Oo burayı Arda, buradaki kitaplıkları gömelim mi ya?
Tamam tamam tamam.
Üst katta da çıkışı var. Buraya taşla kapatıyor.
Kapa kapa kapa. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunlar buradan... Lan adam yere girdi ben tövbe ya. Evet. Şimdi bunların şeylerini kırıyoruz.
Giderken kitaplıkları çalalım mı?
Aldım zaten direkt. Bak şu dönüştü bir şey.
Kitaplıkları
Ha. Adam yerin içinde yürümüyor mu sende?
hangisi? Yok.
Ne oldu?
Böyle neyci bu adam böyle?
Anlamadım ki. Bak kırıyorum. Bak şunun insana dönüşüyor. Şu dönüşüyor.
Ha, işte.
Aha.
Yok.
Bu reis dönüşmüyor ama.
Onun aletini kırman lazım. Bu adam mesela alkemist ya, gidip onun kazanını kıracaksın falan. O da iptal olacak. Sıfır olacak. Pesant olacak.
Pesan. Nereden bulabilirim?
Yumuşak düşüş 3 ister misin?
Allah fena değil ama şu anda görevimiz belli.
Görevimiz değil.
Bulduğum şeyleri kırıyorum. Bunlara iş tayin eden eşyaları.
Bu adam dönüşmüyor artık.
Başka oralarda şey olmasın.
Ne bileyim koyuyorum bu dönüşmüyor. Başka bir dönüşüyor. Ha, dışarıda birini iptal ettiysen onlar dönüşüyor galiba uzakta.
Böyle bir şey olur mu ya? Ben şeyleri kırıyorum sadece. Birini dönüştürmüyorum.
Tamam işte boşa çıkıyor ya, ben koyunca o dışarıdaki birisi kütüphaneci oluyor herhalde.
Kimse yok. Gece bu arada. Yatak yok. Ne yapacağız?
Ah, çok komik duruyorsunuz üçünüz de bana bakıyorsunuz.
Gece oldu, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Gitmeyin buradan. Gitmeyin.
Direkt çıktılar.
Kim mal ya? Yatak yatmamız lazım. Ya da XP mi kasalım?
Öldürelim, oku deneyelim.
Yayı mı deneyelim? Sonsuz yay.
Düşman yok hiç.
Var. Bak 3 tane de öldü zombi.
Aha okçu gör. Okçu iki sefer gitti.
Yalnız yukarıda evimiz var. Gidip orada yatabiliriz. Bu küçük reis niye burada yatıyor? Ben de burada yatıyorum.
Yok bende dışarıda yok.
Reis ne yapıyor?
Senin oyun bug'lı galiba bugün.
Evet ya. Gel yukarıya gidip yatalım evde. Diğer köye gidelim sonra da.
Bu köyde kimseyi dönüştüremem.
Dönüştüremedik ki.
Bir tanesi alıyordu meslek.
Aha, eski anılarım canlandı. Sen burada ölmüştün.
<laughs> Ölmediğim yer mi var?
Vallahi yok.
Oo, Home Sweet Home.
Direkt yattı insan bir kapıyı kapar. Ben yatağıma nasıl çıkacağım? Za. Ay çok dinlendim. Gel diğer köye gidelim de oraya bakalım. Buradakilerle bir de takas yaptık ya.
Emerald'ın var.
Tekneye gel. Tekneyi nereye bıraktık ya? Ha, buldum. Oğlum sakin ol, ne yapıyorsun? Önce götürdü. Lan. Bekle.
Basıp gidiyorsun sonra.
Basıp giderim. Benden hızlısı mezarda. Bak bir tane burada sağında yavru koşuyor. Bir de tekne de var. Evet bakalım diğer köyde değişmemiş insan bulup servet alıp zengin olabilecek miyiz? Abone olmayı unutmayın. Her abone olan da Ece'yi iki kere öldürüyor.
Çiçek ekiyor.
Her abone olan da çiçek yiyor.
Şu sağdaki orman ne biçim?
Ne biçim ya. Buradan ben şey kurtarmaya çalışıyordum, köylü falan. Yolda balık var. Ha balık değil burada. Ne be?
Ben göremiyorum. Sadece senin kafanı görebiliyorum.
Daha güzel.
Tamam kim biraz. Ah düştüm. Şu kömürleri alayım.
Evet köyümüze bakalım. Ha?
Kömürleri alayım mı?
Ne ya?
Uf samanlara bak, bunları benim ineklere yedireyim.
Bunlarla takaslamışız ya, değişmiyor.
Ya hayır, takaslamadık kimseyle, villager'larla bir şey yap.
Aga sağ tıkla seviyesine bak. İlerlemiş.
Adam çiftçi, balıkçı falan, onun için olmuyor. Bu seviye bir acemiyi de nasıl dönüştüreceğim? Kendi kendine level'lara ilerliyor acaba? Balıkçıdan ne almış olabiliriz?
Almışızdır.
Başka uzaklarda bir village arayalım. Orada.
Bak bu balıkçıyla değişmemişiz. Biraz önce kırdım bunun şeyini. Kitaplığı da koydum. Aha oldu. Bak bu oluyor mesela.
Balıkçıyı nasıl iptal ediyorsun balıkçılığını?
Etraftaki aletini kırdım evin içindeki.
Ne? Ha şu herhalde.
Bunu kırıp koyuyorum. Şu anda değişiyor bu mesela.
Fıçı vardı, kırdım, hiçbir şey olmadı. Adam hala balık.
Da hangi belki takaslamışızdır.
Nasıl anlayacağım takaslayıp takaslamadığını?
Sağ tıklayınca seviyeyi gösteriyor.
Seviye bir acemi diyor.
İlerlemiş mi? Tam ilerlemiş mi biraz?
Üç tane beyaz küp ilerlemiş.
Tamam almışız herhalde işte.
Tamamıyla boş mu olması gerekiyor hiçbir şey yapmadıysa?
Yok çok az galiba olması mı gerek? Beyaz olmaması mı gerek? Koruma 3.
<laughs> Adam şeyin üstünde duruyor.
Koyunca direkt çıkıyor üstüne. Ya hep şey veriyor.
Bu da balıkçı yine. Herkes balıkçı.
Ece koydun bu balıkçı mı oldu? Bir şey oldu. Bozdun adamımı.
Ne, hiçbir şey koymadım.
Reis gitti başka iş buldu. Balıkçı oldu.
Boş adam, boş adam var ama kaçıyor.
Balıkçı oldu bu. Ha burada şey var ya.
Şu kütüphaneci oluyor adam.
Bundan mı? Yok.
Aga, rastgele birileri oluyor ya. Nasıl yapacağız anlamadım. Delme 2 verdi.
Bence
Köyde rastgele bir insan dönüşüyor.
köyün malı mı acaba?
Ayartma 2.
Ben adamı şey yapacağım.
Ayartma
Ayartma iki ne ya? Adamı kapatacağım.
Bir tanesini yakaladım ben. Ece.
Ben sokakta dönüştürüyorum. Bağlama lanet.
Ben altını kazdım.
Benim baltam bitecek. Derin koşucu 2.
Kırılmazlık bir. Tamam, ben bu adamı ayarladım. Yeri kazdım. Kapattım oraya da. İstiyorsan sen de böyle yap. Adam bulduysan Ece. Birbirimizden uzakta yapınca şey de olmuyor.
Buldum nasıl?
Neredesin?
Ben
Bak, bak istiyorsan benimkine.
bak buradayım.
Lan adama vuruyorsun. Gözümün önünde cani manyak.
Bir şey yok, bir şey yok.
Gözümün önünde adamı vurdun. Nerede adam?
Nereye gitti?
Ben bakayım, ite ite onu oraya sok istersen.
Burada reis korkmuş kaçmış. Gel reis. Gel buraya.
Nerede?
Ben konuşayım sen it.
Peki. Gel sana çok güzel ev yaptık. Gel. Çok güzel.
3 küp ilerlemesi iptal etmiyor. Yani bu adamı ben değiştirebiliyorum.
Aa,
3 küp ilerlemiş.
tamam. Ne yap biliyor musun Ece? Gir oraya.
İyi böyle işte burada yapıyorum.
Gece ne yapacaksın?
Baltam bitiyor ya.
Dur sana balta yapayım.
Of, burada gecenin karanlığı çukurda kütüphaneciye mi dönüştüreceğim?
<laughs>
Ateş boyutu 2. Ateş boyutu ne? Kırayım mı?
Kır kır. Sana yer yaptım, benim malzemem bitti ya. Tamam hadi bakalım. Burası senin çalışma alanın artık.
Tamam.
Ben de aynısından kendime yapacağım.
Alev 1.
Adam çıkmaya çalışıyor.
Dikenler 1.
Dikenler mi?
Evet.
Sana deyince hasar falan alıyordur kesin. Adama vurdum ya.
Deniz şansı 3.
Güzel ama servet arıyoruz şu anda.
Servet harici söylemeyeyim mi sana?
Böyle değişik güzel, güzel. Adamı keseceğim yanlışlıkla ya.
Bir daha vurma. Yemek at biraz da.
Pişmiş et yiyor mu?
Atılan cisim koruması 1.
Bunu yer misin? Yemedi.
Patates at.
İlk servete ulaşan kazanır.
Çoklu atış 1.
Delip geçme 4. Oy.
Yok etme laneti 1.
Tamir 1 36. Adam yemin ederim zam yaptı vurdum diye.
Kapılar, kapılar.
Ateş boyutu. Adamı dövdüm diye geç dönüşüyor galiba.
Keskinlik 1.
Yönlendirme. Yok ondan onun dördünü mü üçünü mü ne kaybettik galiba. Sadakat 1.
Girdap 1.
Yok.
Solunum 3.
Fena değil sanki de.
Kırayım mı?
Kır ya.
Allah Allah. Ben şey kırmadan adamın kütüphaneciliğe gitti. Ben de kırdım, kütüphaneci oldu. Bunun ayarı mı kaçtı? Keskinlik 5 diyor benimkinde. Aa, gitti.
Aa!
Arda bizim adamlar mı karıştı?
Şu anda ne oldu?
Keskinlik 5 kütüphaneci oldu şu an. <laughs> Keskinlik 5 var.
Alalım mı onu?
Bilmiyorum. Kırma sendeki bendeki değil.
Galiba bendeki sendeki.
Evet. Nasıl oluyor böyle bir şey anlamıyorum.
Keskinlik. Hemen bakalım internetten. Keskinlik 5 mi?
Evet, evet.
Keskinlik 5 kılıca koyuyorsun, hasarını arttırıyor. Ya da servete de arayalım ya. Evin altında. Biz bu adam buradan yalnız servet bulursak bu adam burada kilitleyip buradan servet almaya geleceğiz.
Şimdi ne yapacağız? Nasıl yapacağız?
Şimdi ben kıracağım. Seninkisi gitti mi?
Tamam. Ben koydum. Seninki mi? Yok, kendiminki kütüphaneci oldu şu an.
Neyse düzeldi herhalde, ne bileyim. Biraz bug'lı mı? Tamam benimkisi oldu.
İyi bir şey gelirse yine de kırmadan birbirimize soralım.
İyi hadi bakalım.
Diğerine diyelim de.
Dikenler 3. İlk kim servete ulaşacak, hadi bakalım.
Servet 3.
Servet 3 mü?
Evet.
Dur. Bulduk galiba.
Sakın sen de kırma. Belki senin koyduğun şey.
Dur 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 dur. Evet bulduk. Allah zengin ol.
Arda ve Ece'yi Minecraft'ta servet bulduğu için kutluyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Hemen kanala abone olmaya gidiyorum ben de.
Sakın kitapla kırma. Belki bağlantılıdır.
Yok benimkisi değil de kırmayacağım zaten. Şimdi sen orada kal, ben sana geliyorum. Gece olmuş.
Tamam. Dur öldürme yanlışlıkla bizi lütfen. Deliği açıp içeri creeper sokup.